Hepinize selam arkadaşlar. Bugün programla yapılan bir tane cross göstereceğim. Bu arada yüz seksen bir hertz'e takılmayın. Onu boşver. Cross bu. Şöyle farklı şeyler de var. Bu değil. Bu da onun benzeri, farklı bir renk. Bunun nasıl yapıldığını da göstereceğim. Programı nasıl indireceğini de göstereceğim. Ama ondan önce programı bir program nereden çıktı ama. Cross'u bir oyunda göstereyim size. Bir Valorant nasıl oynanır görün. Bu kadar. Şimdi geçelim.
Full e, tryhard oyna sen. Ne yapıyorsun amına?
Ama ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Birazcık yavaş ya. Düşmanı. Düşmanı. Hı hı. Heaven'a çıkmıştır.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Heaven'da da. Tara.
Ananı sikeyim.
Oka bastı. Ne diyorsun ya? A F K. Bunu da vur, bunu da vur. <laughs> A F K'ydı. He? <laughs> Salak. Arkadaşlar A F K'yı şöyle vuruyorsunuz bak. Tak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet arkadaşlar, şimdi cross'un nasıl yapıldığına geçelim. Videonun altındaki linkten bu siteye gideceksiniz. Buradan download yazısına tıklayıp açacaksınız. Sonra ben önceden indirmiştim. Buna artık gerek yok. Ee, buradan istediğiniz bir tane cross profilini seçersiniz, değiştirmek istediğiniz. Sonra Community Profiles, oradan burada bir sürü cross var. Bundan herhangi bir tanesini seçelim. Hangisi olsun? Şu olsun. Buradan apply dedikten sonra save yapacaksınız. Sonra Valorant'ı restart etmenizi istiyor. Çıkıp tekrar girelim. Evet, cross böyle. Tabi farklıları da var. Mesela şöyle de var. Bunlar daha iyi. Sonra bunlar da var. Bunları da programdan yapabiliyorsunuz. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler.